Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosu olan Gizli Mağaraya Gitme bölümüyle sizlerleyiz. Şimdi Roşan'a veriyorum ve Roşan'ı dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, Tahan da dediği gibi bugün sizlerle beraber Vikendi'de gizli mağaraya gideceğiz. Hadi oyunumuza geçelim, çok uzatmayacağım. Başlıyoruz.
Arkadaşlar hazır verdik. Şimdi eşleşiyoruz.
Arkadaşlar bu arada gizli mağaraya gitmeniz için gizli mağaranın yerini de söyleyelim. Neydi kanka?
Podvosto'da.
Ha, Podvosto'nun oğlu var ya, sonundaki olsa arkadaşlar. Oraya gidip başka bir yere atlayın arkadaşlar ilk başta, oraya yakın bir yerlere. Oradan bir araba bulup oraya gitmeniz gerekiyor ya da bomba bulsanız da olabilir. Bomba, araba ya da benzin bidonu. Benzin bidonuyla oluyor mu bilmiyoruz ama olursa onu da deneyeceğiz bugün sizler için. Evet arkadaşlar, şu anda size uçağa yani gideceğimiz yeri gösteriyorum. Podvosto'nun tam şu yukarısı kısmında.
Arkadaşlar tam burada. Tam orada.
Tam şu Podvosto'nun tam üstünde diyebiliriz arkadaşlar.
Birazdan gidince zaten daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Gittiğimizde Haritadan göstereceğiz.
Kaldırdım. Evet arkadaşlar, şu an Taha'yı takip ediyorum ve oraya indiğimiz zaman sizlerle beraber gizli mağarada güzel bir şey. Arkadaşlar gizli mağarada airdrop da oluyordu ama artık olmuyor. Kaldırdılar oyundan airdrop'u.
Arkadaşlar bir de direkt Podvosto'nun üzerine atlamayın. Podvosto'nun yakındaki evlere atlayın. Ondan sonra Podvosto'ya gidin. Araba bulmanız veya bomba bulmanız lazım.
Aynen arkadaşlar.
Yoksa gizli mağara olduğu için taşları kıramıyorsunuz arkadaşlar.
Bu taşları kırmanız için
Araba ve bomba lazım.
Factory'in ve Podvosto'nun arasındaki kulübelere inip oradan bir araba bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Arabayı bulursanız rahat bir şekilde.
Arkadaşlar şu an uçuyoruz.
Evet
Podvosto'nun yakınlarındaki evlere doğru uçuyoruz.
arkadaşlar, bu hileyi de size göstereceğiz bu videomuzda. Bu videoda değil ama. Bu arada arkadaşlar bu bir hile değil, sadece oyunun bir değişik bir bug gibi bir şey yani. Bunu neredeyse herkes kullanıyor diyebilirim. Bunu bilenler. Bu arada çok oyun kastı şu an bende.
Aynen.
Tamam, geldi.
Podvosto'ya çok kişi atladı herhalde.
Oğlum alsana lan. Heh. Oyun şu an bende var ya, gitti. Evet.
Arkadaşlar çok kişi atladığı için oyun bazen de kasabiliyor. Siz de kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar o yüzden aynen.
Arkadaşlar bu arada birazdan gideceğiz ve şu an lootumuzu yapıyoruz. Bir tane silah bulan hemen araba bulmak için arayışlara geçiyor. Daha halen biz hep öyle anlaşıyoruz oyunlarda.
Arkadaşlar bir de günde size 3 video aktarabileceğiz.
Kanka. Hayır, şu an aktarırız arkadaşlar ama yakında biz bir şey olacak arkadaşlar.
Yani Kulüpler başlayacak.
Orada kulüp başlayacak. Kulübe gideceğiz. O yüzden videolarımız biraz az olacak.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Onun için de sizden özür diliyoruz. Şimdi bu videoyu böyle çekeceğiz. Devam edeceğiz. Yani hadi bakalım. Artık bu kadar çok konuşmayacağız. Sizi de sıkmak istemiyoruz. İzlemek için videoyu size salıyoruz ve başlıyoruz.
Kanka bombam var mı?
Araba arıyorum. Vallahi ben de bulamadım.
Bende de yok.
Arkadaşlar şu an araba arıyoruz. Araba bulduğumuz ya da araba ya da bomba bulursak hemen gidip patlatacağız, gireceğiz içeri arkadaşlar. Benzin de alayım mı? Bir deneriz.
Araba buldum kanka, hemen gidelim.
Allah be.
Arkadaşlar arabamızı bulduk. İlla araba olması şart değil arkadaşlar. Böyle kar kızaklarıyla da oluyor.
Aynen arkadaşlar. Yani böyle sürülebilen bir şey olabilir. Nereden gördün lan? Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz ve gizli mağaramıza gireceğiz. Podvolson'un tam şu O'sunun üzerinde.
Arkadaşlar fazla süremiyorum, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar biz alışmış olduğumuz bir araba değil. Araba dediğimiz zaman kızak.
Biz genellikle Erangel'de oynadığımız için.
Neredeyse arkadaşlar hep Erangel oynuyoruz. Georgopol ya da yani Sanhok oynadığımız zaman bootcamp, onun gibi zor yerlere atlıyoruz arkadaşlar neyse. Yani öyle. Zaten oyunu niye oynuyoruz ki?
Arkadaşlar burada kayalıklarda. Arkadaşlar tam burası. Size de bak gösteriyorum.
Evet arkadaşlar size tam Podvolson'un üstü.
Tam burası. O onun biraz üstü arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz kırmaya. Arkadaşlar gidiyoruz.
Bastık.
Ve arkadaşlar ne diyoruz? Açılsam açıl diyoruz.
Açıyorsun tam açıyor. Ben atladım hemen koşuyorum aşağıya. Çık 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 çık. Of of.
Arkadaşlar loot Roşan'ı bırakmak istemiyorum.
Yalnız koşuyorum. M24 bulduk. Arkadaşlar geçen buradan iki tane M24 bulduk var ya.
Arkadaşlar burada genellikle keskin nişancı çıkıyor. Yani KNT sevenler gelsinler baksınlar buraya.
Aynen şurada.
X falan da çıkıyor genellikle. Dediğim anda 4x buldum.
Aynen öyle. Kanka sana bir anımı anlatayım mı?
Anlat kanka, seyircilerimiz dinlesin. Arkadaşlar bak dediğim anda Kar 98 ve M24 yan yanaydı.
Arkadaşlar
Gel kardeşim al M24'ü.
G36C buldum. Bu oyunda en beğendiğim silahlardan bir tanesi değil.
Gel al kanka. Kar 98'i al.
Ben mi alayım?
Aynen 4x bıraktım sana.
Yok kanka sen al ya. Sende var mı?
Var kanka.
Ne var oğlum sende?
Ben bulamaz mıyım? Ben M24 aldım.
Ya git artık lan. AKM de bırakmış helal.
Tabii kardeşim.
Uf lan AKM. Bittiniz oğlum şimdi.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ne, pardon sen de kanka.
Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz silahları yoruma yazmayı unutmayın. Bizim en sevdiğimiz silah, yani benim en sevdiğim silah M416. Roşan'ın en sevdiği silah ise Roşan ne?
AKM arkadaşlar, tabii ki de AKM'siz olmaz diyorum ben. Evet arkadaşlar, herkesin yani sevdiği silah ayrıdır, farklıdır. Lan dur, alacaktım.
4x aldım kanka.
Evet aldım ben. Almamışsın, bir dakika. Neredeydi orası?
Ha, hemen gösteriyorum, sıkıntı etme.
Var ya geçen, neyse o videoyu anlatmayayım, geçen bir şey oldu. Nereye bırakmıştım ben onu?
Neredeydi kanka?
Şurada
Bekle, giriş yeri buradansa buradan geldiysen. Ben buradan falan mı?
Kola var şu anda onun üzerinde.
Aldın mı kanka?
Yok, kola var.
Arkadaşlar 4x'i bulamıyoruz.
Lan dur, enerjilerimi buldum. Enerjilerimi.
Arkadaşlar loot'u gördüğünüz gibi yani.
Nerede ya?
KNT sevenler için çok güzel bir loot'a sahip. Ama böyle tarama sevenler için bazenleri iyi, bazenleri kötü loot çıkabiliyor.
Kanka yanlışlıkla almış olmayız.
Yok kanka, bende bir 4x bir de şey var.
Tam şunun üzerindeydi işte.
2x. Hangisinin?
Bak tam şuradaydı. Şuradan aldım ben Kar 91'i. Buradan mı aldım yoksa?
Yok kanka.
Evet arkadaşlar, buranın diğer adı da dropların yapıldığı yer. Baksanıza drop, hep drop malzemeleri var bakın.
Mini var.
Tenekeler. Mini var da gerek yok ya. Kar 98 var bende. Sağ ol. Kankimin verdiği silah var bende. Bulamadım ya. Neyse buluruz ya. Kanka yanlışlıkla sen almış olmayasın onu.
Baktım kanka.
Bırakırken.
Ama bak burada olması lazım ben. Benim bildiğimi almışsın. Çantana baksana kanka, buradaydı. Çantana bak kanka.
Bak bak yok.
Yokmuş. Gel kanka ya.
Evet arkadaşlar, 4 x'imizi kaybettik. Mükemmel bir oldu.
Sağlık olsun.
Oo, bu arada 43 adam geldi bu. Burada mı? Yok, dışarıda. Dışarıda bir kavga var kanka. Gel hemen karışalım.
Arkadaşlar sizin için indirmeyi deneyeceğiz. Ama bakalım. Hayır.
Arkadaşlar bu arada o kadar iyi oynadığımız söylenemez. Yorumlarda lütfen kötü yorumlar atmayın.
Biz sadece sizi eğlendirmek için çalışıyoruz.
Aynen arkadaşlar. Yani böyle eğlenceli videolar çekeceğiz bu karantina günlerinde diyeceğim de artık karantina günü kalmadı maalesef.
Yakında bitecek. Herkese sağlıklı günler dileriz.
Maalesef ne yani? Evet arkadaşlar, şu anda şöyle çıkıyorum. Çıktım.
Kanka arka tarafta olabilir büyük ihtimalle adamlar.
Bence dağdalar. Şuradan yukarıya alacağım ben.
Ben de
Hop.
Ses var kanka.
Tepede, tepede, tepede.
Ben soldan, sen sağdan.
Gel tepede. Gel tepedeler. Hadi lan. Uf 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 uf, çık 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 çık. Ben hemen aşağı indim kanka. Şu an canım çok az.
İki kişiler.
Şurada can basıyorum kanka. Dalma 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 dalma, can basıyorum, dalma.
Sana geliyor kanka.
Gelemez. Nerede? Sana sıkamaz arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar maalesef öldük.
Öldük. Yeni tura girelim olsun.
Amacımız size gizli mağarayı göstermekti. Adamlar sağlam oynuyorlarmış. Yani biz o kadar iyi oynadığımız söylenemez. Helal olsun arkadaşlara. İşte amacımız dediğim gibi gizli mağarayı göstermekti.